Kızlar ne yapıyorsunuz? Aa, Melek Gül sen ağlıyor musun?
Anne sessiz ol. Kızım neden ağlıyorsun?
Melek Gül Melek Gül sen ağlıyor musun? Ha, oyunda mı ağlıyorsun? Ben de gerçekten ağlıyorsun sandım. Anneciğim korktum.
Neden ağlıyorsun? Anne sessiz ol. Bebeğimiz uyuyor. Öğle uykusuna uyuyor. Anne bebeğimiz öğle uykusuna uyuyor. Sessiz ol.
Aa, bebeğiniz mi var?
Evet.
Bir bakabilir miyim bebeğinize?
Evet. Bu da ne olur ne olmaz diye örtüsü dışarı falan çıkarken onu bununla sarıp ondan sonra dışarı çıkıyor.
Ha, üşümesin diye. Allah'ım ne kadar da güzel şeyle örtmüş üstünü. Burada bebeği varmış. Aa, minicik bir bebeği var. Ay tamam, yavaş elledim, yavaş. Çok ellemedim, bebek uyusun. Ay ben mi uyandırdım bebeğinizi?
Beni uyandırdın.
Ay özür dilerim kızlar. Bakmak istemiştim sadece bebeğinize. Ay ne yapıyor bebek?
Şimdi bakabilirsin.
Ver bakalım. Aa, arkadaşlar bakın ne kadar güzel bebek tat.
Bak bir boyayı da var.
Biberon da mı var? Ver bakalım biberonunu da. Aa, biberonu da var. Aa, o da çantasıymış.
Bak içinde bir tane minik arabası, ıslak mendili, böyle maması ve şapkası.
Aa, oyuncak arabası da varmış bebeğin. Oh, Aa, kafasına onu takalım mı? Onu kafasına takalım mı Masal, nasıl olacak?
Olur. Bir tane daha arabası var.
Hadi kafasına takalım bakalım nasıl olacakmış arkadaşlar.
Da.
Çok tatlı görünmüyor mu?
Bu. Bak.
Aa, bir arabası daha varmış. Çok güzel. Aa, bakın arkadaşlar tam da kıyafetiyle uyumlu olmadı mı? Çok güzel oldu.
Evet.
Çok yakıştı ona.
Aslında bütün eşyaları ben seçtim.
Çok güzel oyun. Ay arabaları da çok güzelmiş. Ne yapsın şimdi bu arabalarıyla oynasın mı? Ne dersin?
Evet, olur.
Hadi bakalım otursun arabalarıyla oynasın.
Ben de o sırada püresini pişireyim. Öğle yemeğini.
Ha, sen de öğlen yemeğini yapacaksın.
Bitirdi anneme.
O kahvaltısını bitirmiş, şimdi de öğlen yemeği. Ay tokası çıktı ya. Ben bunu oturtayım, o da arabalarıyla oynasın burada.
Kasını da takayım.
Evet, tokasını da geri takmasa gerçekten çok yakıştı tokası ona.
Bak böyle de kolye oluyor, böyle de toka.
Bakayım kolye olduğunu tekrar göster. Ha, böyle de kolye oluyor. Evet, öyle de çok tatlı duruyor bence. Ama kafasında daha güzel, çok güzel bir tokası oldu. Masal seninle de uyumlu giyinmiş. O da mor mor.
Bak benimki Hello Kitty yok.
Kuromili.
Kuromili ve Melodili ve çiçekli.
Kuromili seninki. Melodi ve Kuromili Masal'ınki de. Evet, çiçekleri de var. Bu da bak ne güzel mor mor giyinmiş.
Bu da oyuncak.
Mor da taş takıyor. Bakalım oyuncağına. O da mı onun oyuncağı Melek Gül? Ay çok güzelmiş oyuncağı da.
Bu da onun uyku oyuncağı. Bu da böyle hem yatak hem de böyle de minik bir küvet, böyle de yatak.
Ha, hem küvet oluyor hem yatak oluyor.
Hem de bavul.
Çok fonksiyon. Oo, hem bavulu hem yatağı hem de küveti çok fonksiyonluymuş o.
Ay, daha yeni uyandın ya bebişcik.
Ay gelmemiş.
Peki bunlar ne Masalcığım? Bu da onun mama sandalyesi mi?
Evet, bu da onun
Arkadaşlar o mama sandalyesiymiş. Ha, burası da mutfağınız.
Bak burada da sütü var.
Aa, sütü de varmış.
Ve bazen püre yaparken burada oyun hamuru var.
Evet. Aa, oyun hamurlarından ona püre mi hazırlıyorsun?
Evet.
Ha, şimdi Evet.
Burada bunlar var.
Peki bu araba da onun mu? Aa, burada da eşyaları varmış arkadaşlar. Bakın küçük küçük koymuşlar.
Bu kamyonda onun.
Ha, kamyon da mı onun üstünde gezmeye mi götürüyorsun?
Evet.
Çok güzelmiş. Hadi o zaman sen püresini hazırla.
Tamam.
O da burada ayıcıklarla, aman ayıcı ve ayılarıyla ve arabalarıyla oynasın. Hadi Melekgül koyalım. Yok kızım, şimdi oturmayacak. O şimdi arabalarıyla oynasın Melekgül. Sen onu arabalarıyla oynat. Ablan da ona püre hazırlasın. Aa, bebekçik.
Evet. Ve oyunda Melek ne biliyor musun?
Bebekçik sen. Melekgül ne?
Melek Gül ablası, ben annesi, o da bebeğim.
Ha, Melekgül ablası mı? Ablası hadi kardeşini arabalarıyla oynat, olur mu? Ay, burada burada burada.
Vıy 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 vıy. Vıy vıy.
<laughs> Ay çok.
Ne desin? Dur.
Melekgül kafandan göremiyorum ama anneciğim kalkar mısın?
Anne bebekçiyi de sen oynatır mısın?
Tamam, bebekçiyi de ben oynatayım. <laughs> Abla, abla benim deniz atımı verir misin bana lütfen?
Anne şimdi bebekçik mama mama desin.
Tamam, mama mama desin. Aa, arkadaşlar bebekçik acıkmış, şimdi mama mama diyecekmiş. Ah, deniz atımı verdin mi? Teşekkür ederim. Ben acıktım. Mama mama istiyorum ben.
Tamam, mamanı ben pişiriyorum.
Ah, Masal hazırlıyor musun mamasını? Arkadaşlar Masal da burada, bakın mutfakta.
Şuradan hamurunu.
Ona mama hazırlıyor.
Şimdi ona püre yapacağım.
Aa, püre mi yapacaksın? Neyle püre yapacaksın Masal şimdi sen ona?
Havuçlu.
Havuçlu püre mi yapacaksın?
Evet, bir dakika.
Tamam bakalım, hadi getir. Aa, havuç püresi yapıyor arkadaşlar. Bakın Masal çok sağlıklı. Bence de çok güzel düşünmüşsün Masal. Havuç püresini bebekler de çok sever. Masal şimdi havuç püresi hazırlayacakmış. Tencereye havucu koyup haşlayacak mısın Masal? Ne yapacaksın önce? Pişirecek misin havucu?
Şimdi önce fırında ısıtacağım. Ondan sonra da haşlayacağım. Ondan sonra da ezeceğim. Bunu çıkartıp oyna hamurunu koyacağım.
Aa, püre haline getireceksin.
Ondan sonra da püreyi yapacağım.
Aa, harika. Hadi bakalım yap, biz de seni seyredelim.
İlk önce burada ısıtacağım.
Önce havucu fırına koyuyor arkadaşlar, mikrodalgada. Onu ısıtıyor. Ding! Ah, oldu.
Açıktı. Şimdi de ne yapacaksın? Şimdi de ocağa koydu. Ocakta da kaynatıyor arkadaşlar. Fukur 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 fukur. Bip bip. Ah, oldu sanırım Masal o da. Onu da yaptı. Şimdi de püresini ezecek Masal. Haydi bakalım bebekçiği Melek mama sandalyesine koy da Masal hazırlandı mı püre?
Ezdim şimdi de. Mama ezdim.
Bakalım. Arkadaşlar bakın püresini de hazırlamış Masal.
Mama başlayın.
Havuç püresi çok güzel bir püre oldu. Ve bir şey de yedi.
Buraya bunu.
Altına da mı koyalım? Ha, tabağa dökeceğiz.
Hayır.
Pardon, o tencereydi ya. Ben düşünemedim.
Birazcık karıştırayım ondan sonra da
Tamam, onu da karıştır bakalım. Arkadaşlar bebekçik şimdi havuç püresini yiyor. Masal ona havuç püresi yaptı. O onu yedirsin. Biz onlarla oynamaya devam edelim. Siz de kanalımıza abone olmayı
ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.